Bakın işte bir cumhurbaşkanlığı seçimi bak kıyamet kopuyor. Hiç dünyanın hiçbir yerinde böyle şey olmaz. Bir cumhurbaşkanı ölür veya ayrılır, derhal seçilir. Ne gürültü olur, ne patırtı olur, ne fitne çıkar, ne fesat çıkar. Şimdi kıyamet kopuyor. Ankara'da akşam bir yorumcu söylüyor. Eğer diyor Sırplar Edirne'ye gelse başımızı kaldıracak halimiz yok diyor. Sırplar Edirne'ye gelse. Her şey değişti. Bu ne demek ya, adama gülerler be. Gürültüsüz, patırtısız bir parlamento Cumhurbaşkanı seçemiyorsa Allah o parlamentonun belasını versin. Memleketin bütün mesele unutuldu, her şey ondan ibaret şu an. Böyle parlamento olur. E niye herkes menfaat peşinde, neyi nereden kapayım? Bir milletvekili kardeşimiz var, mümin. Ümraniye'den seçtik gönderdik. Yemin ediyor her milletvekilinin koltuğunda on tane dosya var, dokuzu şahsi menfaat dosyası diyor. O kuruldan o kurula, o komisyondan o komisyona. Nereden yol geçerse oradan parsa kapmak. Bütün milletvekilleri menfaat yarışında. Elimizde dosyalar var. İşte Elmalı Barajı'nın halini görüyorsunuz. Satmışlar üç yüz milyar, beş yüz milyar. Siz de zannediyorsunuz ki milletvekilleriniz var. Siz de zannediyorsunuz ki parlamentonuz var. Adama kargalar bile güler. Ermeniler Kars'a, Ardahan'a çıkartma yapsalar, akşam bir spiker anlattı, vallahi haberimiz olmayacak diyor. Ankara, kızılca kıyamet Ankara'da. Kulisler, efendim fitneler, fesatlar, o onu çekiyor, o onu çekiyor, o olsun, bu. Bu ne ya? Bu ne? Demek ki bütün mesele toplumu içinden kemiren, için için kemiren bir bunalım var, güvensizlik. Güvensizliğin sebebi de Allah'a ve ahiret gününe imansızlık. Hadise budur. Allah'a ve ahiret gününe. Bakın bu kelime çok mühimdir. Kur'an-ı Kerim'de hayli geçiyor. Adım adım adım. Vel yevmil ahiri, vel yevmil ahiri, ahiret günü. Yüreklerden sildiler bu kelimeyi. Her şeyin sigortasıydı.